Show T V ekranlarında yayınlanan Aile dizisinin oyuncuları arasında Serenay Sarıkaya, Kıvanç Tatlıtuğ, Nejat İşler, Yusra Geyik gibi ünlü isimler yer alıyor. Sevilen dizinin oyuncuları arasına Musa Uzunlar dahil oluyor. Kurtlar Vadisi Pusu'da canlandırdığı İskender karakteri ile hafızalara kazınan usta oyuncu önümüzdeki haftalarda dizide yer alacak. altmış dört yaşındaki ünlü isim en son Netflix'te yayınlanan Biz Kimden Kaçıyorduk Anne dizisinin oyuncuları arasında yer aldı. Usta oyuncu dizide İlyas karakterini oynayacak. Öte yandan Show T V'de yayınlanan Ay Yapım'ın imzalı Ailede gerilim tırmanıyor. Hikayenin giderek derinleştiği dizinin yarın akşamki bölümünden ön izleme sahnesi yayınlandı. Yayınlanan sahne hikayede tırmanan gerginliğin ipuçlarını veriyor. Merakla beklenen bölümden yayınlanan ön izleme sahnesinde Aslan, Serhat'la karşı karşıya geliyor. Gergin geçen konuşmada Aslan'ın Serhat'a söylediği, aileden daha önemli bir konu mu var, cümlesi dikkat çekiyor. Devin'in kardeşi Yağmur'a düzenlenen saldırının ardından kardeşini hastanede gören Devin sinirden deliye döner. Bunu yapanın kim olduğunu bulduktan sonra Hülya, Devin'i, kan akacak diyerek Aslan'ı durdurması için uyarır. Salı gününün merakla beklenen dizisi Aile dizisi Salı akşamı saat sekizde sizlerle. Aile dizisi hakkında yeni güncel bilgiler için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.